Bunu atacağım Ali Usta'ya. Bu ameleleri bana niye zamanında göndermedin?
Arkacı yaptık, arkacı.
Bunu atacağım Ali Usta'ya. Bu ameleleri bana niye zamanında göndermedin? Mustafa Bey, bakar mısın?
Köyde hayat böyle işte, çalışacaksın.
Sen büyük bak.
Evet, evet, bunu gaz bilir. Ya eskiden böyle sürekli her gün.
Seni sevdiğim kadar yarım oy, seni sevdiğim kadar yarım oy, sevmedim hiç kimseyi yarım oy, sevmedim hiç kimseyi yarım oy. Güvendim dağlara yarım oy, güvendim dağlara yarım oy, şimdi yerlere sey yarım oy, şimdi yerlere sey yarım oy.
Fakir gözüme kapatabilir. Bir başı aşağı. Bizim burada. Evet.
Kindun da kuşandun yarım oy, kindun da kuşandun yarım oy. Nereye gidiyorsun yarım oy, nereye gidiyorsun yarım oy? Ben seni seviyorum nazlı yarım, ben seni seviyorum nazlı yarım. Sen de seveyim misin yarım oy, sen de seveyim misin yarım oy?